Hiç ölmeyecekmişiz gibi yaşıyoruz değil mi? Bu sene nereye tatile gideriz diyoruz değil mi? Yarın ne giyelim diyoruz değil mi? Hiç yarın kefen giyeceğimizin hesabını yapıyor muyuz? Akşam yemekte ne var diyoruz değil mi? Hiç akşam biz yemek olacağız toprağın altındakilere diye düşünüyor muyuz? Oysa ki toprak her gün seslenir insanoğluna. Ey Adem oğlu, şimdi üstümde gülüyorsun. Yarın altımda ağlayacaksın. Şimdi üstümde yemek yiyorsun, yarın altındakilere sen yemek olacaksın diyor toprak. Bakın çok enteresan bir şey söyleyeceğim. Nedir seni Allah'ın yolundan alıkoyan? Nefsin midir? Nedir seni secdeden alıkoyan? Çok mu zor Allah'ın yolundan gitmek? Yüzleme, yüzlerce metrekarelik evlere sığmıyoruz değil mi? Kimileri zengin, kimileri fakir, kimileri güçlü, kuvvetli. Ama ama biçare, ama faydasız burada malının, gücünün, kuvvetinin. Hiçbir şeyin faydası yok bugün burada. Hiç ölmeyecekmişiz gibi yaşıyoruz değil mi?